Hipnoterapiyi tanımlayabilmek için öncelikle hipnozu tanımlamak gerekiyor. Hipnoz denildiğinde toplumumuzda farklı algılamalar var. Genellikle ön yargıyla bakılıyor, negatif bazı bilgilenmeler söz konusu. Hipnozu çünkü toplumda, televizyonda, işte filmlerde ya da şov programlarında görerek bilgi ediniyoruz ve oralarda uygulanan hipnozun bizim uyguladığımız tıbbi hipnozla hiçbir alakası yok. Oradaki hipnozlarda şov amaçlıdır. Kişiyi işte uyutmak, kendinden geçirmek ve ona istemediği şeyleri yaptırmak ya da komik duruma düşecek bir takım talepler yerine getirmek gibi uygulanan şeylerdir, şovlardır. İnsanlar bunları görerek hipnozla ilgili ön yargılara sahip olabiliyorlar. İşte uyur da uyanamazsam ya da istemediğim şeyler olursa ya da işte zihnimin kontrolü bir başkasının eline geçerse gibi bazı kaygılarla yaklaşıyorlar hipnoza. Oysa hipnoz doğal bir süreçtir ve hayatımızda her zaman var olan, farkında olmadığımız ama hep hipnotik durumlar yaşadığımız anlarımız vardır. Hipnoz öyle çok bilinmeyen bir şey de değil. Doğal bir süreç ve farkında olmadan sürekli olarak hipnotik durumlar yaşıyoruz. İşte örneğin bir yolculuk yaparken gözümüz açık ve uyanık olmamıza rağmen vardığımız noktada ne çabuk zaman geçti bunu fark etmediğimiz ya da nasıl bir yoldan geçmiştim, ne vardı hatırlamadığımız olur. O yüzden gözüm açıkken bunun nasıl farkına varmam, zaman nasıl farkına varmam. İşte olan şey zihnimizi dış uyaranlardan iç uyaranlarımıza yöneltmemizle ilgili bir şey. Zihni dış uyaranlara kapatıp kendi iç uyaranlarımıza yönelttiğimizde hipnotik bir süreç yaşıyoruz. Ya da işte yarı uyur yarı uyanık olma hali, çok yorgunken bir film izlerken, dizi izlerken gözlerin ağırlaşması, uykuya dalma anının gelmesi ama bir yandan da dışarıdan gelen işte filmin, dizinin sesini duymak, orada olduğunun farkında olmak ama bir türlü gözünü açıp da devam ettirememek ama o anda da anlık böyle geçişlerle rüya gibi görüntüleri görmek. İşte bu hipnotik bir andır ve bunu hepimiz yaşarız. Bizim burada uyguladığımız, terapide uyguladığımız şey de böyle bir şeydir. Yarı uyur, yarı uyku hali gibi. Hipnoterapide, hipnoz altında yaptığımız psikoterapiye hipnoterapi diyoruz.
Zihnimiz bilinç, bilinçaltı ve bilinç dışı gibi sanal bazı bölümlerden oluşuyor. Biz uyanıkken, andayken zihnimizi, bilincimizi kullanıyoruz. Ve sanıyoruz ki zihnimizin tamamı bilinçten oluşuyor ve her şeye bilincimizle yönetiyoruz. Hayatımızı bilincimizle yönetiyoruz zannediyoruz ama yalan. Yani bilincimizle hayatımızı yöneltmiyoruz. Öyle olsaydı yetişkin, eğitimli, bilinçli insanların hiçbirinin bir sorunun olmaması gerekirdi. Yaşamda her istediklerini istedikleri gibi gerçekleştirebilir olmaları gerekirdi. Çünkü bilinç düşünür, fikir üretir, yargılar, yorumlar, karar verir. Ama iş o kararı uygulamaya geldiğinde yetersiz kalır. İstiyorum ama yapamıyorum. Bir türlü bunu gerçekleştiremiyorum. Doğruyu biliyorum ama uygulayamıyorum. Neden insanlar bildikleri şeyi uygulayamazlar? Çünkü eyleme geçmek için duyguya ihtiyaç vardır. Eylemi harekete geçirecek enerjiye ihtiyaç vardır. Ve duyguların merkezi de bilinçaltıdır. Bizim geçmişten beri getirdiğimiz bütün yaşantılarımız, deneyimlerimiz, anılarımız, ihtiyaçlarımız, duygularımız hepsi bilinçaltında. Ve tüm bunlar bizim hayatımızı yönetiyor, yönlendiriyor, hayata bakış açımızı etkiliyor. Herhangi bir sorun varsa hayatımızda bunu bilincimizle çözemiyorsak bilinçaltına bakmamız gerekiyor. Oysa uyanıkken bilinçaltında ne olduğunun farkında değiliz. Onu yönetmemiz mümkün değil. Bilinçaltı ancak uykuda aktif bir hale geliyor. Rüyalarla, sembollerle kendini ifade ediyor. Ama uykuda da bir şey yapamıyoruz, değil mi? Rüyaları görüyoruz. Sabah uyandığımızda tekrar bilinç devreye giriyor ve ne saçma bir rüya diye yargılıyor. Bilinç sürekli bilinçaltını yargılar, eleştirir. Öyleyse çözüm ne? Uyanıkken de, uyurken de biz bilinçaltındaki bazı şeyleri fark edemiyor ve bunları değiştiremiyorsak başka bir tekniğe, şeye ihtiyacımız var. Yarı uyur, yarı uyanık olma haline ihtiyacımız var. Bunu ancak hipnozla gerçekleştirebiliyoruz. Hipnoz dediğimiz şey tam uyanık olma hali de değil, yani bilincin aktif olduğu, beynin beta dalgası yaydığı, beta frekansında olduğu durumda değil, tam uykuda olunduğu durumda değil. Alfa frekansı dediğimiz daha rahat, beynin daha sakin olduğu, bilincin çok aktif değil ama uykuda da olmadığı ama bilinçaltının da artık aktif hale geldiği bir durumdur. Hipnoz, beyni alfa frekansına sokma durumudur.
Hipnoterapi yaparken de öncelikle hipnotik bir transa geçmesi sağlanıyor bireyin. Rahatlaması, gevşemesi, bedenen rahatlayıp gevşemesi. Bedenen rahatlanıp gevşenirse zaten zihin de rahatlar ve gevşer. Alfa frekansına geçer ve böylece bu hipnotik trans boyunca psikoterapi tekniklerini kullanarak hipnoterapi dediğimiz terapi yöntemini uygulamamız mümkün oluyor. Hipnoz günümüzde artık tıbbın birçok alanında kullanılan, uygulanan bir teknik. Tabii ki her derde deva olarak görülmemeli ancak doğru seçilmiş tekniklerle doğru uygun vakalarda geleneksel tıbba çok yardımcı olan bir teknik. Örneğin diş hekimliğinde de hipnoz çok yaygın kullanılır. Gerek dişçi koltuğu korkusundan kurtulmak, gerekse de acısız, ağrısız diş çekimi, diş tedavilerini yaşayabilmek için ülkemizde çok sık kullanılan bir şey. Diş hekimleri zaten Türkiye'ye ilk hipnozu getiren ve uygulayan insanlar. Çok yaygın olarak diş hekimliğinde kullanılıyor. Onun dışında jinekolojik sorunlarda, hamilelikte, hamileliğe hazırlıkta, doğuma hazırlıkta, ağrısız, sancısız, rahat doğum yapmakta kullanılan bir teknik. Yine cerrahlar tarafından genel anestezi olmadan hipnoz altında ağrısız, sızısız ve çok daha sağlıklı, kolay ameliyatlar da gerçekleşebiliyor. Örneğin işte anestezi almasında sakınca olan insanlar için bu çok önemli bir şey. Ama burada o daldaki uzman kişi hipnozu kullanabiliyor ya da bir hipnoz uzmanıyla birlikte çalışabiliyor. Biz psikolojide hipnoterapiyi psikolojik sorunlar için kullanabiliyoruz ya da kronikleşmiş herhangi fiziksel bir kaynağı olmayan psikosomatik dediğimiz fiziksel kökenli değil psikolojik kökenli olan ve tıbbın yardımcı olamadığı birçok fiziksel rahatsızlıkta da bunu kullanabiliyoruz. Çok uzun yıllar kolunda, sırtında veya bedenin herhangi bir yerinde ağrılar yaşamış ya da sindirim sistemiyle ilgili, dolaşım sistemiyle ilgili sıkıntıları olan birçok insanın bu sorunlardan kurtulmasına yardımcı olabiliyoruz. Psikosomatik kökenli fizyolojik rahatsızlıklar olduğu gibi tüm psikolojik sorunlarda, kişilik bozukluklarında kullanmamız mümkün.
Hipnoterapiyi öncelikle sorunun kaynağını belirlemek ve teşhiste kullanabiliyoruz. Çünkü kişiler sorunlarını biliyorlar ama bu soruna neden olacak durumun farkında değiller. Geldiğinde evet kendimi işte kötü hissediyorum, şöyleyim ama bunun nedeni nedir bilmiyorum diyebiliyor. Yapmamız gereken şey öncelikle yaşadığı duygunun sebebine, kaynağına ulaşmaktır. Bunu da bilinçli durumunda, bilinçliyken farkında olmayan kişi ile hipnoz altında kolayca ulaşmamız mümkün. Çünkü hipnoz altındayken bilinçaltı istediğimiz bütün cevapları verir. Örneğin bedeninde hissettiği bir rahatsızlık var diyelim. İşte midesiyle ya da işte diğer organlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor diyelim. Gitmiştir bütün işte doktorlara ama doktorlar fizyolojik herhangi bir neden olmadığını, bunun hastalığa neden olabilecek bir sebep bulamadıklarını söylemiştir. İşte kalple ilgili belki ritim bozukluğu vardır ya da sıkışma hissediyordur, nefes alamadığını hissediyordur. Ama kalbi gayet sağlıklıdır. Neden bunu hissettiğiyle ilgili bize geldiğinde ve hipnoterapi esnasında bilinçaltına bunu sorduğumuz zaman bunun nedenini rahatça cevabını verir. Geçmişte yaşadığı herhangi bir kaygıdır, korkudur, herhangi bir durumdur. Önce teşhis ettikten sonra onu değiştirmek için kullanıyoruz. Bunun için <clears throat> kullandığımız farklı teknikler var. Genelde işte telkin, indirekt telkin, dolaylı telkin, direkt telkin bunları kullanabiliyoruz ama daha çok hipnozda ve diğer sağlık alanlarında sık kullanılır telkin. Hipnoterapide ağırlıklı olarak telkini kullanmıyoruz. Önemli olan kişinin kendi duygularının farkında olması, farkındalığının gelişmesi ve kendi değişimleri sağlamasıdır. Bunun için işte imgelemeyi seçiyoruz. Yönlendirilmiş imgeleme ya da serbest imgeleme olabiliyor. Dramayı seçebiliyoruz. Hipnodrama uygulanabiliyor. Regresyon yapmak, yaş geriletme yapıp geçmiş yaşlara gitmek ve böylece geçmişte yaşadığı ama şu anda bilincinde olmadığı, unuttuğu şeyleri hatırlamak mümkün olabiliyor. Bilincimiz geçmişte yaşanmış birçok şeyi unutur. Ya da çok hayal meyal hatırlasak da siyah beyaz bir fotoğraf gibidir geçmişteki anılar. Oysa bilinçaltında yaşanmış her şey Tüm duyularla hala çok canlı bir şekilde orada vardır. Renkleriyle, görüntüsüyle, o anda hissedilen kokuyla, o anda hissedilen duyguyla, tüm duyularda canlı bir şekilde bilinçaltında vardır. Ve hipnoz yaparak regresyonda yaş geriletip o ana gittiğimizde aynı canlılıkla aynı şeyleri yaşamaya ve hissetmeye başlar. Ve böylece de yaşadığı o durumun bugün kendini nasıl etkilediğinin farkına varır. Ve çoğu insan şunu şöyledir: evet ben o anı hatırlıyordum yani ama çok önemsiz geliyordu bana. Bu önemsiz gibi gelen anın, durumun benim hayatımı bu kadar etkilediğinin farkına varmamıştım. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim derler. Ve o anı tekrar yaşayıp bunları değiştirerek, o duruma ya da olaya bakış açısını değiştirerek sorunu çözümlemek mümkün olur. Hipnoz anlatılmaz, yaşanır aslında. Nasıl anlatmaya çalışsak da anlatması çok zordur. Sadece yaşadıktan sonra kişinin bunu anlaması gerekiyor ve her kişi de çoğunlukla şunu söyler: harika bir şey, müthiş bir olay. Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim derler. Tabii ki kişiden kişiye farklılıklar vardır. Herkesin hissettiği duygu farklıdır ama genelde yaşanan şey rahatlık, sakinlik, huzur ve haz duygusudur. Öncelikle bedensel gevşeme, rahatlama söz konusudur. Zihinsel rahatlama yaşarsınız. Sakinlik ve huzur duygusu vardır. Yüzleşmeler olsa bile, travmalar yaşansa bile onu o anlara bilinçli olarak zaten götürüyoruz. Hipnoz transından çıkarken kişinin kendini en iyi hissedebileceği duruma döndürüp o şekilde çıkartırız. Yani evet, ciddi acılarla karşılaşmıştır, yüzleşmiştir, sorunlarla yüzleşmek çok acıdır, çok zordur. Ama bunlarla yüzleşip onları hallederek sonrasında rahatlamış, öğrenmiş, gelişmiş olarak hipnozdan çıkar. Hipnoz uygulanabilecek herkese hipnoterapi uygulayabiliyoruz. Hipnoz peki kimlere uygulanır? Herhangi bir zeka geriliği, zeka özrü olmayan ya da bir işte psikiyatrik rahatsızlığı bulunmayan herkese hipnoz uygulanabilir. 3 yaşından 70-80 yaşına kadar her insana hipnoz uygulanabilir. Yeter ki kişi kendisi istesin ve inansın.
İstemeyen, hipnozu istemeyen, hipnoz olmak istemeyen ve hipnoza inanmayan, güvenmeyen bir insana hipnoz uygulamamız mümkün değil. Bu çünkü bireyin kendi isteğiyle, kendi desteğiyle gerçekleştirebileceği bir şey. Çünkü hipnoz edilmez, hipnoz olunur. Bizim yaptığımız şey sadece bu süreci kolaylaştırmaktır. Kişi istemiyorsa dünyanın en büyük hipnozcusu gelse o kişiyi hipnoz edemez. Hipnoza yatkınlığı olan, kolayca hipnoza girebilecek olan kişilerde hipnoterapiyi uyguluyoruz. Onların psikolojik sorunlarıyla, sıkıntılarıyla ilgili. Ondan sonra çalışmalar yapıyoruz. Fizyolojik bir nedeni olmayan, psikolojik kökenli bütün fiziksel rahatsızlıklar, bedensel rahatsızlıklarda kullanabiliyoruz ve psikolojik sorunlarda kullanabiliyoruz. Benim ağırlıklı olarak kullandığım alan daha çok kendine güven, özgüven geliştirme, depresyon, panik atak, anksiyete, kaygı bozuklukları, işte cinsel sorunlar, vaginismus gibi sorunlarda ciddi olarak kullanabiliyoruz ve çok yararını görüyoruz. Genelde özgüvenin gelişmesi, egonun desteklenmesi, kendine güven ve kendi değerinin farkında olmak, kendini değerli ve önemli hissetmek, bütün psikolojik sorunların temelinde olan, olması gereken bir durumdur. Diğer ortaya çıkan bütün psikolojik sorunlara baktığımızda bunun kendine güvenin zayıf olduğu, egonun güçsüz olduğu, kendini değerli hissetme duygusunun, yetersizlik duygusunun yoğun olduğunu görüyoruz. Bu konularla çalışmak zaten birçok sorunun üstesinden gelmeyi kolaylaştırıyor. Sadece bu konularla çalışmak bile birçok sorunu ortadan kaldırabiliyor. Ama onun dışında kişiye özel olarak yaşadığı neyse her türlü sorunuyla ilgili ayrı ayrı çalışıyoruz. Öncelikle ben danışanlarımda kişilik analizi uygulayıp bazı psikolojik testler yaparak onların zayıf noktalarını, kişilik özellikleriyle ya da psikolojik özellikleriyle ilgili sivri ya da zayıf noktalarını bulmaya çalışırım. Bunları tespit ettikten sonra bir çalışma planı çıkartıyoruz ve o çalışma planı doğrultusunda adım adım ilerliyoruz. Neye ihtiyacı varsa onunla o konuları çalışıyoruz.
Bununla ilgili bir ortalama yanıt vermek çok yanlış olur. Çünkü seans sayısı kişiye, kişinin kişilik özelliklerine, yaşadığı sorunlara, sorunların çeşitliliğine, şiddetine, kişinin terapiye yatkınlığına ya da direncine bağlı olarak değişir. Aynı sorunla gelen iki insan için birisiyle belki 2 ya da 3 seans çalıştığımızda onun sorunu çözülürken bir başka kişiyle belki 10 seans çalışmak gerekir. Seans sayısı bize bağlı olan bir şey değil, danışana bağlı olan bir durumdur. Onun yaşadığı sorunlar ne kadar şiddetliyse, ne kadar çok karışık, kompleks şeyler yaşıyorsa, ne kadar fazla zayıf noktası, değiştirilmesi gereken şeyler varsa o kadar çok seans yapmak gerekir. Ama çok yatkınsa şeye, değişime yatkınsa, açıksa, bu değişimin kendi sorumluluğu olduğunun bilincindeyse, bunun için de çaba gösteriyorsa, sadece buraya gelmek, bir seansa girmek, seanstan sonra çıkıp gidip ondan sonra hayatını hiç buradaki çalışmalarla ilgili bir çaba harcamadan sürdürüyorsa, o kişinin değişimi çok daha zor olacaktır. Ama buradan çıktıktan sonra da yaptığımız çalışmalarla ilgili düşünüyorsa, bunu hayata geçirmek için çaba harcıyorsa, kendiyle ilgili farkındalıkları gelişiyorsa, kendini sorgulayıp analiz edebiliyorsa, değişimlerin farkına varabiliyorsa, onlarda değişim çok daha hızlı olacaktır.